Yavuz Sultan Selim'in vefatının ardından Sultan Selim'in tek oğlu Süleyman, Manisa'dan İstanbul'a gelerek otuz Eylül bin beş yüz yirmide tahta çıktı. Süleyman, babasından sınır güvenliği sağlanmış, tecrübeli devlet adamları bulunduran, düzenli ve gelişmiş bir orduya sahip imparatorluk ve ağzına kadar dolu bir devlet hazinesi devraldı. Yaptığı fetihler dolayısıyla Batılılar tarafından ona Muhteşem Süleyman dendi. Koyduğu kanunlar dolayısıyla da Kanuni Sultan Süleyman olarak adlandırıldı. Süleyman tahta geçer geçmez genç padişahın tecrübesizliğinden faydalanmak isteyen Şam Beylerbeyi Canberdi Gazali, Şam'da kendi hükümdarlığını ilan etti. Canberdi Gazali, Mısır valisi Hayırbay'a mektup yazarak kendisine katılmasını istedi. Hayırbay, Canberdi Gazali'yi oylamak için Halep'i ele geçirmesi gerektiğini söyledi. Sultan Süleyman'a ayrıyeten mektup yazan Hayırbay, Canberdi Gazali'nin isyan ettiğini ve Halep üzerine yürüyeceğini bildirdi. Canberdi Gazali'nin üzerine üçüncü Vezir Ferhat Paşa gönderildi. Halep'e takviye kuvvetlerinin geldiğini öğrenen Gazali Şam'a çekildi. Ferhat Paşa'nın kuvvetleriyle Gazali'nin kuvvetleri yirmi yedi Ocak bin beş yüz yirmi bir tarihinde Şam'da yapılan muharebede Gazali'nin yenilmesi ve öldürülmesi ile isyan bastırıldı. Kanuni Sultan Süleyman, elçisi Behram Çavuş'u vergisini istemek üzere Macaristan Kralı Layoş'a gönderdi. Macaristan Kralı Layoş ise cevap olarak Behram Çavuş'un kafasını kestirerek Sultan Süleyman'a gönderdi. İstanbul'da kurulan savaş divanında Macaristan üzerine sefere çıkılmasına karar verildi. Kararın ardından Sultan Süleyman İstanbul'dan yola çıktı. yirmi yedi Mayıs bin beş yüz yirmi bir'de Edirne'ye vardı. Burada divan kurularak seferin yönü belirlendi. İstişare sonucunda Macaristan'ın kapısı konumundaki Belgrad'a yürünülmesine karar verildi. Osmanlı tarihinde Belgrad Kalesi iki kere kuşatılmasına rağmen alınamamıştı. Belgrad Kalesi çok korunaklı ve aşılması zor bir engeldi.
Bu sefer Sultan Süleyman'ın katıldığı ilk sefer olması dolayısıyla büyük önem arz ediyordu. Yeni ve genç padişahın tecrübesi bu sefer de belli olacaktı. Osmanlı ordusu Edirne, Filibe, Sofya ve Niş yolunu izleyerek ilerlerken Serhat şehri konumunda bulunan Semendire'nin Sancak Bey'i Gazi Hüsrev Bey aldığı emirle Belgrad'a yardım gelebilecek yolları tutmuştu. Diğer akıncı beyleri Mihaloğlu Mehmet Bey ile Bali Bey Macarları oyalamak için Hırvatistan ve Erdel bölgelerine akınlara başlamışlardı. Sultan Süleyman, Sadrazam Piri Mehmet Paşa'yı Belgrad'ın banliyösü konumundaki Zemlin'i almakla görevlendirmekle beraber kendisi bizzat Böğürdelen Kalesi'ne yöneldi. Burada ufak bir hesap görmesi gerekiyordu. Büyük dedesi Fatih'in Belgrad'ın fethi için yaptırmış olduğu Böğürdelen Kalesi Macarların elindeydi. Kalenin surları kuvvetli, istihkamları da sağlamdı. Bunlara rağmen kale Osmanlı ordusunun saldırılarına dayanamadı. yedi Temmuz bin beş yüz yirmi bir tarihinde Böğürdelen Kalesi fethedildi. Bu arada Vezir-i Azam Piri Mehmet Paşa'nın da Zemlin Kalesi'ni fethettiği haberi alındı. Kanuni Sultan Süleyman bir Ağustos bin beş yüz yirmi bir tarihinde ordusuyla Belgrad önlerine geldi. Osmanlı ordusundaki güçlü toplar sayesinde surlarda ciddi gedikler açıldı. Verilen taarruz emriyle birlikte Osmanlı askerleri süratle surlara ilerledi. Kısa sürede Osmanlı ordusu surlardan içeri girerek şehre hakim oldu. Fazla direnemeyen Macar askerleri iç kaleye çekildiler. Daha fazla direnemeyeceğini anlayan Macarlar iç kaleyi de teslim edince seksen senedir ele geçirilemeyen Belgrad şehri Sultan Süleyman tarafından fethedildi.
Kanuni Sultan Süleyman Belgrad'dan ayrılmadan önce şehrin kale ve istihkamlarının tamiri için hazineden bir miktar bütçe ayırdı. Ayrıca Belgrad'ı iyice tahkim ettirdi. Böylece Belgrad'ın fethedilmesi Osmanlılara Macaristan'ın kapılarını açmış oldu. Bundan sonra Avrupa'ya yapılacak seferlerde Belgrad şehri bir üs olarak kullanılmaya başlandı.